Beykoz Belediye Başkanlığı için İYİ Parti'den aday olduğumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Beykoz için sürdürülebilir bir gelecek ve toplumun her kesimini kucaklayan bir yönetim anlayışı ile sizlere yeni projelerimizde güzel bir gelecek vaat ediyoruz. Sizlere daha önce kendimden, ardından da gerçekleştirmeyi planladığımız projelerimizden bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş beş Konya doğumluyum. İlk orta, lise ve üniversite eğitimlerimi İstanbul'da tamamladım. Boğaziçi Üniversitesi ve Yıldız Teknik Üniversitesi olmak üzere iki üniversite mezunuyum. on dört yıldır kendi girişimlerini yöneten bir iş insanıyım. Aslen elektrik mühendisiyim. iki bin on yılına kadar da profesyonel olarak çalışıp sonrasında içimdeki girişimci ruhu durduramayanlardanım. Bilim, teknoloji ve eğitim konularında sahip olduğum bilgi birikimimle Beykoz'umuzun sosyal ve ekonomik kalkınmasına katkıda bulunmayı amaçlıyorum. İş dünyasında başarılı bir kadın girişimci olarak sektördeki değişimlere daima öncülük etmeye ve her daim yeni projelerle katma değer yaratmaya aşığım. iki bin on dokuz yılında İş Kadını Net'in düzenlediği ve Türkiye'nin önde gelen kadın girişimcilerinin katıldığı yarışmada yılın en iyi kadın girişim ödülünü aldım. iki bin on sekiz döneminde İYİ Parti İstanbul İl Başkan Yardımcılığı görevini tamamladım. yirmi yedinci dönem milletvekilliği genel seçimlerinde İYİ Parti İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayı oldum. Evli ve iki çocuk annesiyim. Aile değerlerine olan bağlılığım ve annelik sorumluluklarımla birlikte toplumun her kesimini kucaklamaya, temsil etmeye ve herkesin sesi olmaya kararlıyım. Kadınlarımızın ve gençlerimizin potansiyelini ortaya çıkarmak, ilçemizdeki her bireyin adil ve eşit bir temsil sunmak en büyük hedefim. Beykoz'umuzu daha yaşanılabilir, daha kalkınmış, daha gözde bir ilçe haline getirebilmek için sizlerle birlikte çalışmak istiyorum. Zihni kapalı olanların temel problemi ağızlarının daima açık olmasıdır. Bizler daha çok çalışıp daha çok dinleyerek hep birlikte daha güçlü bir Beykoz, çocuklarımız için çok daha güzel bir gelecek inşa edebiliriz. Biliyorum ki iyi şeyler inandığımızda, daha iyi şeyler sabrettiğimizde, en iyileri ise asla vazgeçmediğimizde olur. Ve biz asla vazgeçmeyeceğiz.
Bir Beykozlu olarak Beykoz'umuzun sorunlarını çok iyi biliyorum. Bu sorunlara çözüm olacak Beykoz Vizyon yirmi dört projelerimizden sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak Danışmanlar Kurulu projemiz var arkadaşlar. Hepimizin her konuya hakim olması elbette mümkün değil. İşi en doğru şekilde yapabilmenin yolu alanında isim yapmış olan uzman danışmanlarla kol kola yürüyerek süreci yönetebilmektir. Bu anlamda Beykoz'a ciddi katma değer katacak, bilgi ve donanıma sahip olan üniversitelerimizden, iş hayatımızdan ve bilim insanlarımızdan olan gerek yerli gerekse yabancı danışma heyetimiz olacaktır. Ve tümü bizlere alanları ile ilgili destek verecekler. Bir diğer projemiz Mahalle Danışma Meclisleri projemiz. Bundan sonra her mahallemizdeki olayla ilgili oradaki sakinlerimizi dinleyen bir meclisimiz olacak. Her mahallemize mahalle sakinlerinden oluşan bu danışma meclisi o mahalledeki o sakinleri ilgilendiren tüm kararları bir araya getirecekler ve bizlerle paylaşacaklar. Ve hep birlikte onların sorunlarına çözümü buluyor olacağız. Mülkiyet, imar ve kentsel dönüşüm problemi biliyoruz ki hepimizin yarası. Beykoz'daki binalarımızın maalesef ki yüzde seksen beşi kaçak ve maalesef ki depreme karşı dayanıksız. Dolayısıyla iki yüz elli bin Beykozlu'nun hem can hem mal güvenliği tehlike altında. Bu şekilde kentsel dönüşüm adı altında sunulan ama aslında rantsal dönüşüm olan projelere sonuna kadar karşıyız. Yıllardır çözüme kavuşmayan mülkiyet ve imar sorununun çözümü için öncelikle planları yapılmayan mahallelerde Mahalle Danışma Meclisi ki biraz önce bahsettiğim grup, bunlarla karşılıklı olarak alınan kararlar doğrultusunda ilçe belediyemiz kapsamına giren tüm tartışmalı imar alanlarımız tekrardan revize edilecek. Gerekirse iptal edilecek ve yeniden oluşturulacak. Emekçi kadınlarımızı elbette unutmuyoruz. Onlarla ilgili de el sanatları ve emekçi kadınlarımıza destek vermek adına Beykoz Belediyesi tarafından tezgahları açacağız. Ürünlerini sergilemek ve gelir elde etmek isteyen kadınlarımıza çok uygun maliyette standlar tahsis edeceğiz.
Turizm aslında baktığımızda Beykoz'umuz turizm anlamında çok kıymetli bir bölge. Aslında İstanbul'umuzun gözde merkezlerinden biri her anlamda. Turizm anlamında, aynı zamanda işte rantsal bu kadar çok dikkat çekmesinin nedeni de bu. Burada biz, bizim daha önce planlanan bir teleferik projemiz vardı. Onu hayata geçirmek istiyoruz. Bu Karlıtepe'den Yuşa Tepesi arasında. Ee, biliyorsunuz İtalya'da Murano bölgesinde cam işçiliği çok meşhur. Biz neden böyle bir merkezimizi hayata geçirmeyelim? Biz de çok iddialıyız. Cam köy projelerimizi başlatacağız. Bunun yanı sıra tamamı doğal güzelliklerle dolu olan Beykoz'umuzun birkaç bölgesinde sosyal tesisler bünyesinde doğa kamplarımızı, karavan turizmimizi ve aquaparkları geliştiriyor olacağız. Ee, tabii ki yat limanı projelerimizi de unutmuyoruz arkadaşlar. Yat limanı ile ilgili mimari tasarımlarımız şu an devam ediyor, bitmek üzere. Bunları da çok yakında tamamlandıktan sonra sosyal medyada paylaşıyor olacağız. Ulaşım projelerimiz elbette çok kritik. Trafiğin çok sıkıntı olduğunun farkındayız. Beykoz'umuzdaki kavşakların düzenlenmesi, peyzajının yeniden yapılandırılması, yaya geçitlerinin tekrardan yenilenmesi, caddelerimizin geliştirilmesi ve buna benzer daha birçok projemiz gündemde. İnşallah Beykoz Belediyesi ile ilgili başkanlık bize kısmet olursa eğer, trafik danışmanlığımız ki çok ünlü bir trafik danışmanımız var, dünyaca ünlü, onunla Beykoz'umuzu sokak sokak gezeceğiz ve oradaki bütün sorunlarımızı tespit edip Beykoz için genel çözümler önereceğiz ve bunu hayata geçireceğiz. Buna ek olarak deniz ulaşımımızda ek seferlerin geliştirilmesi ve teşvik edilmesi konusu üzerine çalışıyoruz. Maalesef ki akşam belirli bir saatten sonra Beykoz'umuza farklı ilçelerden ulaşım sıkıntılı. Taksim, Beşiktaş, Kadıköy gibi sosyal ve kültürel faaliyetlerin yoğun olduğu bölgelerde gece geç saatlere kadar çocuklarımız ya da gençlerimiz kaldığında dönüşleri problem oluyor. Dolayısıyla bu tip etkinliklerden faydalanamıyorlar. Şu anki hedefimiz gece saat ikiye kadar bu tip bölgelere ulaşımı sağlayacak çözümler buluyor olacağız. Her mahalleye kreş projemiz başlıyor. Genç ebeveynlerimizin hayatını kolaylaştırabilmek ve atanamayan öğretmenlerimizin istihdamına katkı sağlayabilmek adına her mahalleye depreme dayanıklı ve kendi enerjisini kendisi üreten kreş projeleri yapıyor olacağız.
Tabii ki biliyoruz, pazar yeri projemiz, kapalı pazar yeri projemiz çok önemli. Pazarcılarımızın sıkıntılarına şahit oluyoruz. Özellikle kar kış demeden geçimini sağlamak adına soğuk hava koşullarına dayanıp satış yapmaya çalışan pazarcılarımıza kapalı pazar yeri müjdemizi veriyoruz. Projemizin mimari çalışmaları yine tamamlanmak üzere. Çok yakında sosyal medya hesaplarımızda tasarımları paylaşıyor olacağız. Ve e-ihracat kampüs projemiz. Bölgemizde çok fazla sayıda gelir, gelir düzeyi yüksek, bizlere projelerimizde destek olabilecek melek yatırımcılarımız var. Tüm bu melek yatırımcılarımızla birlikte bir melek yatırımcı ağı kuracağız. Bu melek yatırımcılar potansiyel gördükleri üretici kadınlarımıza öncelik tanıyarak onlara yatırım yapacaklar. Kadın üreticileri ürünlerini üretiyorlar ve yok pahasına satıp gelir elde etmeye çalışıyorlar. Ve ürettiği ürünü yurt dışına nasıl pazarlayacağını maalesef çoğu zaman bilemiyor. Bazen korkuyorlar, çoğu zaman yabancı dil sorunundan ötürü ürettiği ürünü yurt dışına satamıyor. S T K, kamu ve özel sektörle el ele planladığımız projelerimiz var. Ve biz kadın dernekleriyle işbirliği içerisindeyiz. Ben yıllardır, yaklaşık sekiz yıldır hem yerelde hem uluslararası platformda kadın dernekleriyle el eleyim. Hem onlarla projeler geliştirdik, o projelerimizi burada el birliğiyle entegre edeceğiz. Bakın AliExpress iki ülkede, dünya, iki ülkeye dünyada ihracat yapıyor. Çin ve Türkiye. Bu kadar kıymetli bir durum var ortada. Bunların dışındaki ülkeler sadece kendi ülkelerine satış yapabiliyor. Dolayısıyla bu müthiş fırsatı mutlaka bölgemizde değerlendiriyor olacağız. Beykozlu üreticilerimizin kendi ürettikleri ürünlerini dünyaya satabilmeleri için ücretsiz dijital pazarlama danışmanlığı ve eğitimleri vereceğiz. Bu mentor ekiplerle yürütülecek bir sistem olacak elbette. Beykoz'da birçok gencimiz de bu projemizin bir parçası olacak. Genç eğer İngilizce biliyorsa, İngilizce bilmeyen ama üretim yapan kadınımıza ya da gençlerimize ya da beylerimize destek olacak ve o da gelir payı elde ediyor olacak. Türkiye'de bizdeki bir ürün arkadaşlar, bu resmi bir tespittir. Edirne'den iki yüz kilometreye gittiği zaman iki katı, Yunanistan'a gittiği zaman dört katı, Almanya'ya gittiği zaman beş katı, Amerika'ya satıldığında altı katına çıkıyor. Yani biz Türkiye'de yüz liraya ürettiğimiz ürün Amerika'da altı yüz liraya satılabiliyor. Ve biz bunu Maalesef ki ülke olarak değerlendiremiyoruz ama ben çok inanıyorum biz bunu ilk defa Beykoz'da hayata geçireceğiz. Ve Türkiye'de baktığımızda yıllık ihracatımıza iki yüz elli milyar dolar. Artı altmış milyar dolar da hizmet ihracatımız var. Toplamda üç yüz on milyar dolarlık bir ihracat söz konusu. Biz bunu katlayabiliriz. Eğer biz ülke olarak şu anda toplam ihracatçımızın sayısı sadece elli bin. Eğer biz bunu e-ihracatla arttırabilirsek, bunu katlayabilirsek gerçekten toplam gelirimiz Türkiye olarak altı trilyon doları bulacak ve biz dünyanın bir numaralısı oluruz. Bu kadar basit bir dokunuş maalesef şu anda ihmal ediliyor ülkemizde. Ama biz bunu Beykoz'da ilk aksiyona geçiren belediye olacağız. Eğitim dönüşüm projemizden biraz bahsetmek istiyorum. Üniversitesinden mezun olmuş ama yeterli nitelikte olmayan ve bazı gençlerimiz bunları biraz modifiye ederek, ilgi alanlarına göre yönlendirerek teknik ve meslek liselerinde okuyan öğrencilerimizin istihdam ofisleri aracılığıyla mesleklerini icra etmelerini sağlayacağız. Bilgi tabii ki çok hızlı gelişiyor. beş yıl önceki bilgiler maalesef şu anda geçerli değil. O nedenle üniversitelerinden mezun olmuş ama işsiz statüsündeki Beykoz sakinlerimiz bu eğitim kurumlarında özel eğitimlerden geçip ilgi alanlarına göre yönlendirilip topluma kazandırılacaklar. Örnek vermek istiyorum. Ziraat mühendisi bir arkadaşımız tarım sektöründe çalışmak istemiyor. Beykoz'da tarımla ulaşmak isteyen bir Nejat amca ondan danışmanlık desteği alabilecek ve iki tarafta bu konuda bir gelir paylaşımına gidebilecek. Çocuklar ve gençlerimiz bizim canlarımız. Onlara özel bir heyet kuruyoruz arkadaşlar. üç altı yaş, yedi dokuz yaş, on on üç yaş ve on üç on altı yaş arasındaki çocuklarımıza yönelik onların dünyanın, dünyalarından dinleyebileceğimiz bir yapı oluşturacağız. Beykoz'umuzda çok ama çok zeki çocuklarımız var. Özellikle ufak yaş aralığındaki çocukların algıları çok açık. Çocuklara özel teknoloji merkezleri kurup, beyin fırtınaları yapılıp çocuklarımızın daha derin hayaller kurmalarını sağlayacağız. O kadar becerikli, zeki ve iyi niyetli çocuklarımız var ki ama maalesef imkanları yok ve harcanıyorlar. Aralarından seçilecek olan zeki çocuklarımıza yönelik özellikle teknoloji alanında yatırımlar yapacağız. Ve Beykoz'umuzun önde gelen melek yatırımcılarından bu konuda bu özel çocuklarımız için burslar temin edeceğiz.
Tabii ki sağlık projelerimize de değinmek istiyorum. Sağlık ocağı hizmetlerimiz maalesef ki tüm mahallelerimizde istenildiği gibi değil. Onların aksamayacak şekilde hizmet vermesi konusunda destek olacağız. Mevcut devlet hastanelerimizin kapasitesini arttırıyor olacağız. Çocuk hastanesi ve Alzheimer hastanesi ve S M A'lı çocuklarımıza destek amaçlı sistemlerimizi kuracağız. Spora yönelik projelerimiz var. Spor kulüplerinin kullanmış olduğu mevcut tesislerimizi güncelleyeceğiz. Spor kulüplerinin zaruri ihtiyaçlarının farkındayız. Onlara yönelik projelerimiz olacak. Sosyal yaşama yönelik olan projelerimiz tabii ki yaşlılarımız, yaşlı ve emeklilerimize yönelik bir takım projelerimiz olacak. Onların şöyle keyifle vakit geçirecekleri merkezler yapacağız. Alevi kardeşlerimize özel cemevi projemiz var. Tedavi ihtiyacı olan bağımlılarımız için rehabilitasyon merkezimiz olacak. Kültürel tarafa baktığımızda tarihi evlerimiz, evlerimiz ve kalelerimiz var. Bunların restore edilmesi konusunda destek olacağız ve turizme kazandıracağız. Tiyatro ve sinemalarımızın sayısını arttıracağız. Eskiden olduğu gibi tarihi yazlık sinemalarımızı tekrar hayata geçireceğiz. Tabii projemiz çok, hayallerimiz çok. Çevreyle ilgili projelerimizden çok hızlıca bahsetmek istiyorum. Haycanlarımız için rehabilitasyon merkezlerimizin özel kurumlar tarafından denetlenmesine müsaade edeceğiz. Beykoz'un kültür ve tabiat varlıklarının korunmasına yönelik tedbirlerin alınmasına önem vereceğiz. Atıkların geri dönüşümüyle karbonsuz, tamamen yeşil enerji konusunu sonuna kadar destekleyeceğiz ve bu konuda ne kadar faaliyet varsa elimizden gelen bütün desteği veriyor olacağız. Belediye çalışanları için ücretsiz kreş ve servis imkanı sağlayacağız. Emeğe saygımız sonsuz ve belediye çalışanlarımızın emeğini almaları konusunda çok hassasız. Her bir çalışanımızın hak ettiği maaş konusunda son derece adil davranıyor olacağız. Evlilik öncesi eğitim projesi, bu benim çok önem verdiğim bir proje arkadaşlar. Beykoz bölgesinde evliliğe adım atmak isteyen her genç çift evlilik öncesi eğitim alacak. Edinmek istiyorlarsa hamile kalmadan önceki bir yıl, hamilelik dönemi ve hamilelikten sonra doğum sonrası bir yıl, o doğan bebeğin hayatı ile ilgili birçok konunun temelinin atıldığı bir dönem. Maalesef ki biz toplum olarak bunun farkında değiliz. İleriki yaşlarda gündeme gelecek olan gerek psikolojik gerekse fizyolojik birçok hastalıkların temeli maalesef ki bu otuz üç ay içerisinde atılıyor. Dolayısıyla bu konuda bilinçlendirme eğitimleri veriyor olacağız. Dolayısıyla gözleri hayata gülen, pozitif çocuklar yetiştirmeye çalışacağız hep birlikte.
Çok değerli Beykoz halkımızı düzenleyeceğimiz etkinliklerimize, toplantılarımıza ve projelerimizin tanıtım programlarına katılmaya davet ediyorum. Siyaset yapmak için değil, gerçekten hizmet vermek için olmak istiyoruz. Kalp hepimizde var arkadaşlar. Yürekse başka bir şey, vicdan çok daha başka bir şey. Biz elimiz vicdanımızda, kalbimizle vatandaşlarımızı dinlediğimiz bir Beykoz belediyeciliğini hayal ediyoruz. Nerede ve hangi kimlikte doğacağımızı elbette elimizde değil. Ama insan olmak elimizde. Doğarken hepimiz insanız. Mühim olan ölmeden önce hala insan kalabilmektir. Hep birlikte başarılara imza atmak için çok sabırsızlanıyorum. Desteklerinizi bekliyorum ve her birinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkürler.